Merhaba arkadaşlar. Serbest Muhasebeci Mali Müşavir Burcu Akın ben. E, iki bin yirmi dört ikinci dönem İş ve Sosyal Güvenlik Hukuku derslerimizi hep birlikte işledik. E, bugün sınavımızı tamamladık ve sorularımız yayınlandı. İş ve Sosyal Güvenlik Hukuku sorularımızı çözeceğiz. A grubu kitapçığı üzerinden. yüz yedinci sorumuzla başlar İş ve Sosyal Güvenlik Hukukumuz. Hep birlikte sorularımızı çözmeye başlayalım. yüz yedinci sorumuzla başlıyoruz. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nda çalışma süreleri ayrıntılı olarak düzenlenmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bu dönem özellikle çalışma sürelerine vurgu yapmıştık ve soru gelme ihtimalinin çok yüksek olduğu bir konu olarak belirtmiştim değerli arkadaşlar. Şimdi baktığımızda A şıkkında yer altı maden işlerinde çalışan işçilerin çalışma süresi günde en çok yedi buçuk, haftada en çok otuz yedi buçuk saattir. Doğrudur. B. Ara dinlenmeleri çalışma süresinden sayılmaz. Özellikle vurgu yaptığım, özellikle ara ara sınavlarımızda gelme ihtimali olan bir soru diye belirttiğim bir yerdi. Ara dinlenme süreleri çalışma süresinden sayılmıyordu. C şıkkımız, işverenin yasal veya sözleşmeden doğan bir zorunluluğu olmadığı halde işçinin talebi üzerine, burada önemli olan nokta ne? İşçinin talebi üzerine kendisine izin vermesi durumunda çalışılmayan süreler için işçiye dört ay içinde telafi çalışması yaptırılabilir. Telafi çalışmaları neydi? dört ay içerisinde yapılabiliyordu. Bu da çalışılmayanın çalışılması, yani bir nevi telafi idi. D şıkkımız bizim sorumuzun cevabı. Haftalık çalışma süresinin sözleşmelerle kırk beş saatin altında belirlenmesi durumunda bu süreyi aşan ve kırk beş saate kadar yapılan çalışmalara fazla çalışma denir. Yanlış olan şıkkımız buydu arkadaşlar. Biliyoruz ki defalarca üzerinde de durduk. İş kanununda haftalık çalışma saati kırk beş saat olarak belirlenmişti. Ancak sözleşmelerle kırk beş saatin altında da belirlenebilir demiştik. Böyle bir durumda, yani bir iş yerinde haftalık çalışma süresi kırk beş saatin altında sözleşmelerle belirlendiği hallerde kırk beş saate kadar yapılan çalışmalara biz fazla çalışma değil, fazla süreli çalışma diyorduk, değil mi? O nedenle sorumuzun cevabı D şıkkıdır arkadaşlar. Bu fazla çalışma değil, fazla sürelerle çalışma olması gerekiyor ki doğru olması için.
E şıkkına baktığımızda çocuk emziren kadın işçileri çocuklarına süt vermeleri için izin verilen süreler çalışma süresinden sayılır. Çalışma süresinden sayılan hallerin içerisinde de bu konu üzerinde defalarca durmuştuk. Süt izni çalışma süresinden sayılan haller içerisinde yer alıyordu. yüz sekizinci sorumuzla devam ediyoruz. yüz sekizinci sorumuz bir sendika sorusu. Ee, biraz detay bir soru olmuş bu sorumuz. Şimdi sorumuza hep birlikte bakalım. altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'na göre aşağıdaki hallerden hangisinde işçi sendikasının yetkisi düşmez diyor. Net bir şekilde altı çizili. A şıkkına bakıyoruz arkadaşlar. İşçi sendikasının toplu görüşmenin başlamasına yönelik çağrı tarihinden itibaren otuz gün içinde yapılacak olan ilk toplantıya gelmemesi veya aynı süre içinde toplu görüşmeye başlamaması halinde yetkisi düşer. B şıkkında işçi sendikasının başvurusu üzerine bakanlıkça gerçekleştirilen yetki tespitine işverence yapılan itirazın mahkemece reddedilmesi ve bu karar hakkında işveren tarafından istinaf yolunun işletilmesi ve Bölge Adliye Mahkemesi'nin de istinaf istemini reddederek kararın kesinleşmesi halinde ne olabilir? Temyiz için Yargıtay'a başvurulabilir. Böyle bir durumda tabii ki sendikanın yetkisi düşmez ve sorumuzun cevabı B şıkkı oluyor arkadaşlar. C şıkkına baktığımızda arabuluculuk aşamasının anlaşmamayla, yani bir anlaşma sağlanmamış, anlaşmamayla sonlanması üzerine uyuşmazlık tutanağının tebliğ tarihinden itibaren altmış gün içinde grev kararı alınmaması halinde yine sendika yetkisi düşer. D şıkkında karar verilmiş veya başlanmış olan kanuni bir grevin veya lokaltin milli güvenliği bozması nedeniyle, bakın önemli vurgu burada, bunun üzerinde durmuştuk. Cumhurbaşkanı tarafından ertelendiği bir halde erteleme süresinin sonunda anlaşmaya varılamaması ve altı iş günü içerisinde taraflardan birinci Yüksek Hakem Kurulu'na başvurulmaması halinde yine sendika yetkisi düşer. Toplu görüşme için kararlaştırılan ilk toplantıya işveren tarafının gelmemesi veya geldiği halde görüşmeye başlamaması üzerine taraflardan birinin uyuşmazlığı altı iş günü içinde görevli makama bildirmemesi halinde yine sendika yetkisi düşmüş olur. yüz sekizinci sorumuzun cevabı B şıkkıdır. yüz dokuzuncu sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar.
yüz dokuzuncu sorumuz. beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na göre aşağıdaki hallerden hangisinde hak sahibine bağlanan ölüm aylığı kesilmez? A. Boşanmış olan kız çocuğunun boşandığı eşiyle fiilen birlikte yaşadığının tespit edilmesi halinde. Normal şartlarda kız çocuğunun ölüm aylığı işe girmesi veya evlenmesi halinde kesinti yapıldığını belirtmiştik. Burada bir boşanma durumu söz konusu ama birlikte yaşadığının tespiti var. Böyle bir durumda ne oluyor? Tabii ki muvazaalı bir işlem oluyor ve bunun tespiti halinde de ölüm aylığı kesilir değerli arkadaşlar. B şıkkına baktığımızda yüksek öğrenim gören yirmi iki yaşındaki erkek çocuğun bir devlet üniversitesinde memur olarak çalışmaya başlaması halinde. Bakın normal şartlarda e, evet yüksek öğrenimlerde yirmi beş yaşa kadar e, aylık kesilmiyordu erkek çocuklarında ama burada ne var? Çalışmaya başlaması halinde erkek çocuklarda böyle bir durum söz konusu. Böyle bir durumda aylığı kesilir. C şıkkına baktığımızda otuz yaşındaki bekar kız çocuğunun bir limited şirkete ortak olması ve aynı şirkette müdür olarak görev yapmaya başlaması halinde. Böyle bir durumda ne var? Müdür olarak görev yapmaya. Esas vurgu burada aslında. Bu durumda ne oluyor? Tabii ki çalışmaya başladığı için ölüm aylığı kesilmiş oluyor arkadaşlar. D maddesine baktığımızda evli olan malul çocuğun kendi sigortalılığı nedeniyle sürekli iş göremezlik geliri alması halinde böyle bir durumda yine ölüm aylığı kesilmiş oluyor. E maddesine baktığımızda dul eşin bir işveren yanında işçi statüsünde çalışmaya başlaması halinde ölüm aylığı kesilmiyordu arkadaşlar. Dul eşte ne zaman ölüm aylığı kesiliyordu? Sadece tekrar evlenmesi halinde kesiliyordu. Bunun üzerinde de durmuştuk. yüz dokuzuncu sorumuzun cevabı E şıkkıdır. yüz onuncu sorumuzla devam ediyoruz. yüz onuncu sorumuz kolay bir soru. Çok fazla yine üzerinde do-, durduğumuz ve muhakkak bu şık, e, bu madde sorularda yer alıyor dediğim bir konuydu. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre ücrete ilişkin aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Doğruyu arıyoruz arkadaşlar. Gününde ödenmeyen ücretler için mevduata uygulanan en yüksek faiz oranı uygulanıyordu. Cevabımız A şıkkı net bir şekilde. Diğer şıklarımıza bakacak olursak B. İşçilerin aylık ücretlerinin üçte birinden fazlası haczedilemez. Bu neydi? Üçte biri değil, dörtte birinden fazlası haczedilemez idi. B şıkkımız o nedenle doğru değildir.
C şıkkımıza baktığımızda asgari ücret dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu kapsamı dışındaki işçilere uygulanmaz. Tam tersi asgari ücret genelde, o nedenle bu kanun kapsamında çalışmayanlar için bile ne şekilde, net bir şekilde asgari ücret de uygulanıyor diye de bunun vurgusunu bu konuyu anlatırken yapmıştık. D şıkkına baktığımızda ücret alacaklarında zaman aşımı on yıl değil beş yıldı, doğrusu beş yıl olacaktı. O nedenle yanlıştır. E şıkkına baktığımızda ücretin işveren dışındaki üçüncü kişiler tarafından ödenmesi yasaktır. Tam tersiydi arkadaşlar. Ücret sistemlerinde görmüştük. Yüzde, yüzde usulü ücret ile çalışma sisteminde e, işçinin üçüncü kişiler tarafından ücret alma şekli değil mi? Buna da örnek vermiştik, işte adisyondu, kuverdi gibi durumlarda tabii ki anlaşma halinde. O nedenle E şıkkımız da yanlış oluyor ve yüz onuncu sorumuzun doğru cevabı A şıkkı oluyor arkadaşlar. yüz on birinci sorumuza devam ediyoruz. Yine bir sendika sorusu. altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'na göre toplu iş sözleşmesi ve çerçeve sözleşmeye ilişkin aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Doğruyu arıyoruz arkadaşlar. Ee, A. İşletme düzeyinde yapılan toplu iş sözleşmesi tarafların anlaşması üzerine bir işçi sendikası ile bir işveren sendikası arasında birden çok üye işverene ait aynı iş kolunda kurulu iş yerlerini kapsar. Bu işletme düzeyinde değil, grup toplu iş sözleşmesinin tanımıydı. Derste bunun üzerine durmuştuk. Geçen dönem gelen sorularımızda işletme e, kısmı yer alıyordu. Bu dönem gelme ihtimali olan noktalardan bir tanesiydi demiştik. O nedenle A yanlış. B'ye baktığımızda toplu iş sözleşmesinin uygulandığı iş yerlerinde işverenin veya iş yerinin girdiği iş kolunun değişmesi toplu iş sözleşmesini sona erdirir demiş. Böyle bir durumda toplu iş sözleşmesi sona ermiyordu. Çünkü C'ye de hemen bağlantı yapacağım. Toplu iş sözleşmesi en çok beş yıllığına yapılır demiş. Bu da yanlış bir şıkkımız. Çünkü toplu iş sözleşmeleri en az bir, en çok üç yıl için yapılır. Süresinden önce feshedilemez, sona erdirilemez hükmü yer alıyordu. Derste özellikle vurgu yaptığımız bir noktaydı. D bizim doğru cevabımız. Sona eren toplu iş sözleşmesinin iş sözleşmesine ilişkin hükümleri yenisi yürürlüğe girinceye kadar iş sözleşmesi hükmü olarak devam eder ve bununla ilgili de birden fazla soru çözmüştük. Ee, o yüzden sorumuzun cevabı D şıkkıdır. E'ye baktığımızda çerçeve sözleşme daha geniş kapsamlı normal şartlarda iş sözleşmesinin yapılması içeriği ve sona ermesine ilişkin hükümleri içerir değil, daha kapsamlı bir yapıdaydı çerçeve sözleşmenin tanımında. O nedenle yüz on birinci sorumuzun cevabı D şıkkıdır değerli arkadaşlar.
yüz on ikinci sorumuzla devam ediyoruz. beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi kısa ve uzun vadeli sigorta kollarından yararlanır? Kısa ve uzun vadeli sigorta kollarında değerli arkadaşlar, cevabımız A şıkkı. Kamu idarelerinde ders ücreti karşılığı görev verilenler, bunlar beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre tam sigortalı kapsamında yer alıyordu. Ama diğer şıklarımızın tamamı aslında sigortalı sayılmayanlardır. Yani işverenin iş yerinde ücretsiz çalışan eşi, sağlık hizmet sunucuları tarafından işe alıştırılmakta olan veya rehabilite edilen hasta ve malüller, askerlik hizmetlerini er veya erbaş olarak yapmakta olanlar, bir de yüksek okullarda fiilen normal eğitim süreleri içerisinde yapılan tatbiki mahiyetteki yapım ve üretim işlerinde çalışan öğrenciler. Bunların tamamı sigortalı sayılmayanlar kapsamında yer alıyordu ve yüz on ikinci sorumuzun cevabı A şıkkıdır arkadaşlar. Hepinize geçmiş olsun diliyorum. Umarım, e, emeklerinizin karşılığını alacağınız çok güzel bir sınav olur. Güzel sonuçlarla arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.